Beni dinle. Eğer isteseydim ailemize böyle zalimce bir oyun oynadığın için seni hemen evden attırırdım ve kimse beni durduramazdı. Ama şu an bunu yapamam çünkü Virat burada değil. Döndükten sonra yokluğundan faydalandığımı ve seni evden kovduğumu düşünmesini istemiyorum. Yoksa burada bir dakika bile duramazdın. Ama bu ailenin en büyüğü olarak bundan böyle Divyani ile görüşmen ve hatta onunla konuşman bile yasak yoksa kimseyi dinlemem, seni evden atarım. Sakin ol.
Sakin ol canım, lütfen.
Bırak beni. <laughs> Bırakın beni.
Lütfen kızım.
Pulkit'e gitmek istiyorum.
Yapma.
Onunla konuşmam lazım.
Sakin ol. Sakin ol.
Sakin ol canım. Devi, sakin ol. Hayır. Hayır canım, lütfen. He? Divyani, lütfen. Sakin ol canım.
Anne, Sai bana söz vermişti. Yalan mı söyledi o?
Gel doktor, gel.
Sakin ol canım,
Tamam tamam, sakin ol
Bırakın beni
lütfen,
Devi,
dedim, bırak.
lütfen sakin ol
sakin ol.
Bırakın.
kızım, lütfen
Sakin ol canım, tamam.
Sakin ol.
hadi. Kendine gelmen
Pulkit'i istiyorum.
Evet canım.
gerekiyor canım.
Pulkit'e gitmeliyim.
Sakin
Evet canım,
Sayı evleneceğimi
olmalısın canım.
lütfen sakin ol.
söylemişti.
Bak doktor
Sakin ol, tamam.
Git
Durumu çok kötü.
geldi.
ona sor bir.
Ona iğne yapmalıyım.
Tamam, lütfen doktor. Yeğenimin böyle acı çekmesini izleyemem. Lütfen.
Şimdi onu sıkıca tutun.
Sakin ol kızım, sakin ol.
Yenge ben Pulkit'i istiyorum.
Tamam canım, tamam geçti, tamam mı?
Pulkit.
Evet, sakin ol.
Sai ile konuş.
Tamam canım.
Yenge.
Ha, evet.
Lütfen Sai ile konuş.
Evet kızım.
Pulkit'le evleneceğimi söylemişti bana.
Evet, evet.
Lütfen beni affet yani. Ben sadece senin mutlu olmanı istemiştim, o kadar.
Utanmazlığın da bir sınırı olmalı. Divyani ile konuşman yasak değil mi senin? Neden buradasın? Git hemen. Git.
Omkar amca, bir saniye lütfen.
Ne bir saniyesi? Kız zaten senin yüzünden bu halde, bilmiyor musun?
Sadece bir kez konuşayım yeter. Sonra ne isterseniz yaparım, söz.
Ne? Ne? Onun yüzüne nasıl bakacaksın? Durumunu görmüyor musun sen?
Yenge, ben...
Ne?
Lütfen Omkar amca, sadece bir kez.
Ne? Hadi, hadi, hadi. Hemen git buradan.
Omkar, ben hallederim.
Git. Lütfen git.
Anne.
Dinle beni canım. Bak yengemin dediklerini biliyorsun. Şimdilik buraya gelme.
Ama ben...
Beni dinle. Sana nasıl anlatacağımı bilmiyorum ama Divyani'nin durumu çok kötü canım. Çünkü sen ona Pulkit'le evlenme umudu verdin. O da buna güvenerek hayaller kurdu. Kendini onun yerine koy. Ne kadar üzüldüğünü bir düşünsene. Hayır, ağlama canım. Lütfen ağlama. Dediğimi yap, tamam mı? Benim için, ha?
Sadece bir kez anne, ne olur.
Bak biliyorum ama işler daha da kötüye gidebilir. Anlıyorsun değil mi? Ha? Bırak Divyani dinlensin, tamam mı? Lütfen. Hadi.
Eğer Pulkit masumiyetini kanıtlamayı başarırsa o zaman ben de Pulkit ve Divyani'yi hemen evlendiririm. Sai, şunu bil ki artık bundan sonra ne senin ne de Çavan ailesinden birinin huzurunu asla bozmayacağım. Çünkü o ailede bulunan herkes benim Sangita Deshpande ile evli olduğumu öğrendi. Ben bu ailenin bir büyüğü olarak bir karar verdim ve sen de bu karara kesinlikle uymak zorundasın Sai. Onunla kesinlikle konuşmayacaksın.
Bay Pulkit'le tanışmam bir tesadüftü. Düşündüm ki Divyani ve Bay Pulkit'i evlendirerek Divyani'ye geçmişte kalan mutluluğunu geri getirebilirim. Ama şimdi ailedeki herkes bu yaşananlardan dolayı sadece beni sorumlu tutuyor. Ah Tanrım, şu an ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Şimdi Bay Pulkit'i bir kez daha arayacağım.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. Hey sen? Hey sen? Hey sen? Hey sen? Hey sen?
Virat burada olsaydı bana mutlaka yardım ederdi. Bana bu sorunla baş edebilmem için yol gösterirdi. Ah Virat.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra.
Alo, Bayan Maduri. Bay Pulkit'ten haber var mı?
Sai, seninle buluşabilir miyiz? Önemli bir şey konuşmamız gerekiyor.
Yoksa bir şey mi buldun?
Bak, sana her şeyi anlatacağım. Hemen bize gelmen gerekiyor.
Tamam, birazdan gelirim Maduri.
Tamam Sai.
Acaba bu kadar önemli olan şey ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.